Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. FIFA yirmi birde oyuncuların, özellikle de en iyi oyuncuların reytingleri açıklandı. En iyi yüz oyuncunun e, açıklanmaya devam edecek. Yani ama bizim için yüz oyuncu aslında çok geniş bir e, e, grup. Onlara aslında bakmak oyunla ilgili çok fazla bir fikir sahibi olmamızı sağlayacak. E, nasıl yapacağız? İlk önce kaleciler, e, stoperler, bekler, kanatlar, orta sahalar ve santraforlar diye ayırmışlar. Ben de ilk önce pozisyon pozisyon gideceğim. Sonra da en iyi yüz oyuncu sıralamasına şöyle bir bakacağız. E, orada çok oyalanmayız zaten. Yani çok uzun bir video olmayacak ama yine on dakika civarlarını bulur herhalde. E, ve FIFA yirmi birdeki oyuncuların aslında reytinglerini görmüş olacağız. E, aslında bu reytinglerden de oyunun tarzı ile ilgili biraz e, fikir sahibi olma şansımız oluyor. Hızın önemi gibi konularda. E, çok uzatmaya gerek yok. Şimdi hemen başlayalım istiyorsanız. Videoya geçmeden de e, hemen önce video beğenip kanala abone olmayı, kanala abone olmayı unutmayın. E, ve diğer videodan da haberdar olmak için zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi e, bu linkleri bırakırım. E, buradan girip siz de bakabilirsiniz. Şimdi ilk önce pozisyonları ayırmışlar. Sayfa böyle. Şimdi kalecilerle başlayalım. E, FIFA yirmi birin dünyadaki en iyi kalecisi FIFA'ya göre Jan Oblak. Kendisi doksan bir overall. Kalecinin tek tek özelliklerini incelemeyeceğim. E, ikinciye Alisson'u koymuşlar. doksan e, overall. Ter Stegen aynı. Courtois e, gayet iyi. Neuer toparlamış gayet iyi. Ederson, Handanovic, Navas, Lloris, Szczesny, De Gea işte bayağı düşmüş. Sommer yükselişte. Donnarumma, Leno, Gulacsi, Burki, Schmeichel, Rui Patricio, Onana ve Sirigu. Kaleciler böyle. Çok üzerinde konuşmaya gerek yok. Oblak hak ettiği yerde, Alisson aynı şekilde, Ter Stegen de iyi bir sezon geçirmişti. Burada en büyük zararı gören David De Gea olmuştu. Devam edelim. Şimdi stoperler. Şimdi burası önemli. Şimdi tabii ki tartışmasız bir numara Virgil van Dijk. yetmiş altı hız, doksan bir seksen altı. Yani ben burada üç özelliğe bakıyorum. Hız, e, defans ve fizik. E, Van Dijk gayet iyi. Yani yine oyunun en iyi savunması olacak tartışmasız. Şimdi burada Ramos e, yetmiş bir hız görmek lazım. Ne kadar şey, ne kadar oynanabilir. Geçen sene çok iyi değildi. Bu sene belki daha iyi olabilir. Görmek lazım. Koulibaly kesinlikle çıkış yapan, belki de oyunun en iyi ikinci stoperi bana göre. E, inanılmaz bir hız. Çok yüksek defans ve fizik. Gayet iyi bir kart. Van Dijk'la yan yana koyup oynatabileceğiz müthiş bir kart. Hele de Koulibaly böyle City'ye falan gelirse İngiltere Ligi stoper hattı inanılmaz olur. Laporte'la ilgili çok bir şey söyleyemeyeceğim. Ne yazık ki çok kötü hızı. E, aynı şekilde Chiellini ve Pique'yi de geçmek zorundayız. Hummels de öyle. Ha, Varane var tabii ki. Şimdi burada e, Varane belki de en iyi ikinci stoper olacak. E, ama Koulibaly, Varane ve Van Dijk'ın ayrıldığını görüyoruz diğer arkadaşlardan. İnanılmaz hızlı. Çok güzel duruyor Varane. Marquinhos ve şeyin e, De Ligt'in kullanabilmek kapasitesi oyunda stoperlerin ve hücumcuların hızına göre değişiyor. Eğer yetişebiliyorlarsa e, iyi ama hız çok önemliyse oyunda ne yazık ki bu kartlar da çok kullanılabilir gibi durmuyor arkadaşlar. Thiago Silva geldi ama çok yavaş ama başlangıç için fena olmayan bir kart olabilir. Skriniar yavaş. Lenglet yine kullanılabilir. FIFA'da bence yetmiş dört fena değil.
Onun dışında yine yavaş şeyler. Alaba ilginç olabilir. Alaba'yı görmek lazım. Fiziği çok ezilmiyorsa fizik olarak stoperde Alaba'yı görmek ilginç olabilir. Ee, yine Fernandinho gelmiş ama ondan da çok bir şey beklememek lazım bence. Hızından dolayı. Evet, burada da hatırlamamız gerekenler hızına göre Alaba, e, Lenglet, e, Marquinhos'a De Ligt'in hızına bir bakmak lazım. Kesinlikle Varane ve e, Koulibaly ve Van Dijk ve Ramos'ta göreceğiz aslında hızına göre. E, evet böyle. Şimdi gelelim beklere. Beklerde tartışmasız tabii ki Liverpool'un meşhur ikili iki beki, e, sağ ve sol beki oturmuş durumda seksen yedi overall'la yalnız e, mesela Alexander Arnold'un e, hakkını vermişler gibi seksen yedi pas falan çok iyi ama ya sanki biraz yavaş olmuşlar ama görmek lazım işte beklerin, hani belki de ya şimdi şeyi anlamak lazım. Bazen savunma için seksen beş hız yavaş olabiliyor, bazen başka bir FIFA'da seksen hız hızlı bile olabiliyor. Onu bir görmek lazım ee, ama şey özellikleri güzel. Yani bu ikili iyi duruyor. İngiltere savunması genel olarak çok iyi duruyor. Hele Koulibaly bir de City'ye gelirse inanılmaz bir e, savunma hattı olur aslında İngiltere Ligi'nden. Şimdi Carvajal güzel duruyor. Klasik Jordi Alba iyidir ama Walker'ın tabii ki her zaman en iyi stoper şey beklerden biri olduğunu biliyoruz. Alexandro biraz yavaşlamış ama hala buraların oyuncusu. Digne çok yavaş bence. Alex Telles kesinlikle çok iyi bir kart olacak. Yine bakın ya şu kartı bile inanılmaz. seksen, seksen beş, seksen üç. Yine seksene çok yakın özellikler. Orta saha bile oynayabilecek çok etkili bir karta benziyor şimdiden Alex Telles. Bunun dışında yani fiziksiz bir defans ilginç olur. Navas hızlı ama defansı var ama fiziği yok. İlginç olabilir. Bununla birlikte Wan-Bissaka tabii ki yine güzel e, ucuz başlangıçlardan birisi. Mendy kesinlikle çok pahalı olacak. Yine doksan iki hızı var. seksen iki fiziği var. Savunması da çok kötü. Driblingi ve pası da yeterli. Kesinlikle etkili bir kart olacak. Yine çok pahalı olacak. Cancelo'dan da pahalı olmasını bekliyorum açıkçası. Ve evet, şimdi gelelim daha heyecanlı yerlere, daha hücumculara, daha güzel yerlere gelelim. Şimdi burada sağ orta saha, sol orta saha, sol kanat, sağ kanat var. Bu dört pozisyon var ve evet Lionel Andres Messi sağ kanat olarak karşımıza çıkıyor seksen beş hızıyla. doksan beş dribbling tabii ki normal. Şutu ve pası da iyi. Ee, yani burada Messi ile ilgili kritik şey yine çok iyi olacaktır büyük ihtimalle ama seksen beş hız onu hızlı mı yapacak, yavaş mı, on numara için yeterli olacak mı göreceğiz. Sen kanattan ziyade forvet arkasında daha etkili olacak gibi duruyor Messi. Neymar e, kesinlikle hücumun her yerine yine koyabileceğiz. İnanılmaz bir kart. Tam bir FIFA zaten. Canavarı kendisi. Yani her şeyi yapabiliyor. beş weak var, beş skill move var. Şimdi bu sene bence e, Muhammed Salah biraz fazla iyi olmuş. Yani şöyle çok hızlı. Bakın Neymar'dan hızlı. Neredeyse Mane ile aynı hızda. Çok iyi dribbling yapıyor ve Mane'den daha iyi şut çekiyor biraz. Yani Mane inanılmaz bir sezon geçirdi ama Salah çok çok iyi bir sezon geçirmemesine rağmen neredeyse aynılar ve yine iki tane Liverpool kanadı efsane durumdalar. Ee, ve gerçekten çok iyi kartlar olacağına eminim. Ee, Muhammed Salah'ın zayıf ayağının etkinliğine göre bakacağız duruma ama Mane çok iyi.
Ee, ikisi de çok iyi duruyor bu kartların. Kanatlar gayet iyi bakın. Gördüğünüz gibi şu an seksen sekiz overall'lara geldik. Şimdi Sterling hak ettiği güçlendirmeyi almış. Hala şutu biraz eksik ama Hazard'ın da şutunun düştüğünü görüyoruz. Yani Hazard da biraz sıkıntılı bir duruma gelmiş durumda artık. E, ortalama üzeri, yani iyi, çok iyi değil, iyi dediğimiz kanat seviyesine gelmiş durumda. Eden Hazard ne yazık ki kötü bir sezon geçirdi o da. Ee, evet, yani Sterling çok iyi duruyor. Kullanılabilir kartlar bunlar. Di Maria çok iyi bir sezon geçirdi ama ne yazık ki hızı biraz yavaş. Keşke biraz daha fazla olsa. Evet, ilk skandal burada. Şimdi gözüme batan ve biraz araştırıp gördüğüm skandallardan bahsedeceğim. Şimdi Jadon Sancho inanılmaz bir overall yükseltmesi aldı ama hızını düşürmüşler. Niye bilmiyoruz. Yani adam inanılmaz bir sezon geçirdi. Niye bu adamın hızı yavaşladı? Bu herif koşmayı mı unuttu bilmiyorum. Jadon Sancho'nun inşallah düzeltirler şu hızını. Böyle saçmalık olmaz çünkü. Heung-min Son yine inanılmaz duruyor. seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı, seksen. Çok iyi. Yine kanattan başlatıp forvete alabileceğiniz beş zayıf ayaklı müthiş bir oyuncu. Bernardo Silva daha bir on numara pozisyonu gibi olmuş. Ucuz Messi. Çok ucuz bir Messi olabilir. Gnabry de yavaş mesela. Niye bilmiyorum. Ee, kanatları genelde biraz yavaş tutmuşlar bazı oyuncular özellikle. Sebebini anlamak güç. Bilmiyorum. Insigne yine çok iyidir. FIFA için çok avantajlı bir oyuncu. Çok iyi dönüyor. Çok iyi driblingi olan bir oyuncu. Çünkü Rashford güzel bir santrafor başlangıçta ve Sané. Evet, yani Leroy Sané Almanya Ligi'nin yeni yıldızı oldu. City'den gitti. Pahalı olur büyük ihtimalle ama çok iyi, çok hızlı, iyi driblingli ve yeterli şutu olan bir kart. Leroy Sané zayıf ayağı dışında çok net bir sorunu olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, buralarda bakıyorum. Ee, Coman ilginç, güzel bir başlangıç olabilir. Bu arada e, bundan sonraki videoda büyük ihtimalle şey olur. E, FIFA'ya yapılabilecek güzel ucuz başlangıç kadroları liglere veya ülkelere göre ya da hibrit. E, sonuçta kadrolar iyice belli olmaya başladı ve ona göre FIFA yirmi bire başlayacağınız güzel kadro tavsiyeleriyle aslında e, ilgili video çekeceğim. O da yararlı bir video olacaktır sizin için. Şimdi merkez orta sahalara geliyoruz. Buraların da içinde defansif orta saha, orta saha ve on numara pozisyonu var. Şimdi Kevin De Bruyne hak ettiği yerde sekiz numara oynar. Bu özelliğiyle bence sekiz numara oynar. Böyle yanında Kante gibi bir oyuncunun yanında sekiz numara da oynar ama on numara da oynayabileceğini düşünüyorum ben bu pas, şut ve dribbling özellikleriyle. Hem de fiziği de var ama orta sahada onu kurtarabiliriz aslında. De Bruyne'ü görmek lazım. on numara ve sekiz numara yani C M pozisyonunda. Casemiro, Casemiro. Ee, şimdi Casemiro ne yazık ki yavaş, çok yavaş. Yani çok böyle onu bir dar alanda oynatırsanız belki iş yapar ama biraz zor gibi gözüküyor. Kimmich biraz daha hızlı olabilirmiş. yetmiş bir hız biraz sıkıntı yaratabilir. Onu bir görmek lazım. Onun dışında iyi duruyor kart. Kroos oynanabileceğini hiç sanmıyorum elli dört hızıyla. Kante her zamanki gibi güzel. Keşke biraz daha hızlı olsaymış ama kesinlikle yeterli olacaktır diye düşünüyorum bu özelliklerde onun için. Modric hızını bir görmek lazım yine. Bruno Fernandes ilginç bir kart. Ee, kesinlikle iş yapacağını düşünüyorum ben oyunda. sekiz numarada da oynar, on numarada da oynar büyük ihtimalle. De Bruyne'nin bir tık altı gibi gözüküyor kendisi. Fabinho'nun hızına bir bakmamız lazım. Busquets kırk iki hız geçiyorum. Müller aynı şekilde. Pogba ilginç duruyor.
Her sene böyle özellikleri çok iyi durmuyor ama fiziği ve yapabildikleriyle Pogba oyun içinde çok fark yaratıyor aslında. O yüzden Pogba'dan da ümitliyim arkadaşlar. Alejandro Gomez tabii ki on numarada çok etkili kartlardan birisi. Kendisi hızlı ve iyi dribbling, şutu da yeterli. Pası var tabii ki. Thiago yavaş, Henderson yavaş, David Silva yavaş, Kai Havertz tabii ki yeni gelen kartlardan o da. Kai Havertz de on numara pozisyonda çok iş yapacak. Çok iyi bir başlangıç kartı ve pahalı da olabilir aslında gibi gözüküyor. Reus'un fiyatı düşer biraz. Çok yani sakat geçirdiğine, şanssızlıklarla geçirdi bu sezonu ve Hakim Ziyech zayıf ayağı dışında o da etkili bir başlangıç kartı olabilir gibi geliyor ve gelelim Santrafor'lara. Tabii ki Ronaldo doksan iki overall'ıyla tartışmasız müthiş bir kart. O bile seksen doksanın altına düşmüş hızlı ama her türlü iş yapar Cristiano Ronaldo. Lewandowski yükseltmelerini almış ama bence biraz daha alabilirdi. Bu kart inanılmaz bir kart çünkü müthiş bir hayatının en iyi sezonunu yaşadı belki de Robert Lewandowski. E, ama kesinlikle inanılmaz bir stoper olacaktır. Mbappe tartışmasız oyunun en iyi kartlarından. Agüero'nun hızı çok fazla kesintiye uğramamış. Yani biraz daha yüksek olması isterdik ama hala kullanılabilir diye düşünüyorum. Benzema iyi bir sezon geçirdi ama yavaş. Dybala ilginç duruyor. Böyle komple bir paket olarak duruyor. Zayıf ayağı üçlü diye hatırlıyorum. Immobile seksen dört hız hiç fena değil kendisine göre. Aubameyang'ın biraz daha yüksek olabileceğini düşünüyorum ama bu da güzel bir kart. Suarez yavaş. Roberto Firmino güzel bir yükseltme aldı. on numara pozisyonda kullanılabilir kesinlikle. Griezmann aynı şekilde güzel bir kart. O da artık merkeze gelmiş. Vardy hala kullanılabilir. Lukaku biraz ayıp etmişler. Adam müthiş bir sezon geçirdi. Ama Lukaku beklediğim yükseltmeyi almamış. Hala fena durmuyor. Tabii ki Werner ve Depay da çok etkili kartlar bunlar. Forvet konusunda bir sıkıntı yaşamayacağız gibi duruyor bu sene. Bütün iyi oyuncuları artık merkeze almışız gibi. Mertens öyle, Haaland öyle. Gayet güzel bir forvet şeyi var ve son olarak da artık gelelim top yüz oyuncuya. Şöyle bunların hepsini koyacağım arkadaşlar, linklerine buradan ulaşabilirsiniz zaten. Ve evet bakın bir de Messi var, Ronaldo, Lewandowski üçüncü sıraya kadar gelmiş. Kevin De Bruyne, Neymar buralara gelmeye yani aslında olarak baktığınızda üçüncü sırada ama yani sonuçta şuralarda görüyoruz Neymar'ı. Oblak yüksek yine. Mbappe yani inanılmaz bir kart olacak. Oyunun en pahalı kartlarından biri olacağını düşünüyorum. Müthiş duruyor özellikle Mbappe'nin. E, liste böyle gidiyor arkadaşlar. Böyle de bakabilirsiniz. Zaten çok da uzatmayalım videoyu. E, fena değil, ben beğendim. E, birkaç tane böyle detay böyle işte şey gibi e, Sancho ve Gnabry dışında böyle birkaç tane daha var. Onlar dışında genel olarak güzel duruyor özellikler. Dediğim gibi bundan sonraki video FIFA yirmi bire başlayacağız. Ucuz ve etkili güzel kadrolar olacak ve lig karması olabilir, ülke karması olabilir ve hibrit de olacak, böyle bir karma, birden çok lig veya ülkenin olduğu e, kadrolar da olacak. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.